Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem külmag işlemidir. Külmag işlemi, evinizde yapılmış büyü, muska ya da benzeri bir şey varsa bunları bozmak için yapılan bir işlemdir. 20-25 gün içinde evinizdeki bütün olumsuzluklar ortadan kalkar. Bu hazırladığım kağıdı ateşle yakın ve küllerini lavabodan suyla gönderin. Ayrıntılı bunu ekran görüntüsü alın. O şekilde yapın ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, iş yerinde kendinizi iyi hissetmiyorsanız ve çalışmak istemiyorsanız yapacağımız bir işlemdir. Bu işlem, nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu hazırladığımız işlemi cüzdanınızda taşıyın. Bir ay içinde kendinizi iyi hissedeceksinizdir. Ayrıntılı işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.